İlişkilerde mutluluğu ve uyumu belirleyen en önemli faktörlerden biri partnerlerin bağlanma stilleridir. Bağlanma stili bir kişinin duygusal yakınlık kurma biçimini ve ilişkilerde kendini ne kadar güvende hissettiğini belirler. Güvenli, kaygılı ve kaçıngan gibi farklı bağlanma stilleri çiftlerin birbirleriyle kurduğu bağı doğrudan etkiler. Örneğin, güvenli bağlanan biri açık iletişim kurabilir, duygusal ihtiyaçlarını dengeli ifade eder ve partnerine güven verir. Bu özellikler özellikle kaygılı veya kaçıngan bağlanan bir partner için iyileştirici olabilir. Ancak bazı kombinasyonlar ilişki içinde zorluklar doğurabilir. Kaygılı ve kaçıngan bağlanan iki kişinin ilişkisi, biri yakınlık isterken diğerinin uzaklaşmasıyla sürekli bir çatışma döngüsüne dönüşebilir. Bu nedenle eş tercihi yaparken sadece karakter uyumu değil, bağlanma stilinin de göz önünde bulundurulması sağlıklı ve doyumlu bir ilişki için önemlidir. Bağlanma stilleri sabit değildir. Farkındalık, sağlıklı ilişkiler ve gerekirse terapiyle zamanla değişebilir. Unutma, doğru kişi sadece seni seçen değil, aynı zamanda duygusal ihtiyaçlarına saygı duyan ve sana güvenli bir alan sunan kişidir.